Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne başvuran bir kadın hastaya rahim duvarı kanseri teşhisi konuldu. kırk yaşında ve yüz altmış kilogram ağırlığındaydı.
İlk olarak kadın doğum kliniğine buraya başvurdu. Benim ilk değerlendirmemde hakikaten rahim duvarı kalındı ve hastanın e, o an fark ettiğimiz üzere hani morbid obezitesi, süper morbid obezitesinden dolayı ben bu durumda bir rahim duvarı kalınlaşması, kanser riski olabileceğini düşünüp bir biyopsi uygulamıştım hastaya burada ve o da maalesef rahim duvarı kanseri olarak geldi.
Rahim duvarı kanserleri yüzde yetmiş beş oranında obezite ile ilişkilendirilen bir tür. Bu yüzden doktorları hastaya tek seferde hem obezite hem de kanser ameliyatı planladı.
bin dokuz yüz altmışlardaki bilgi rahim kanserli hastaların üçte birini biz obez olarak biliyorduk ama şu an en son bilgilerde her yüz rahim kanserli hastanın yetmiş beşi obez olmakta.
Kanserden dolayı ameliyat edilse dahi kilo verememesi durumunda hastalığının tekrar etme durumu vardı. O nedenle obezite probleminin ortadan kaldırılması gerekiyordu. yüz altmış kilogramlık bir kişiye hem obezite hem de kanser ameliyatının yapılması robotik cerrahi sayesinde mümkün olabildi.
Açık cerrahi ama açık cerrahinin belirgin dezavantajları var. Özellikle de kilolu hastalarda. Ciddi bir karın ön duvarı kalınlığı olduğu için yara iyileşmesi çok problemli. Hatta bazen açık cerrahide göremeyeceğimiz şeyleri biz robotik cerrahi, çünkü yirmi beş kat büyütüyor dokuyu. Hem kanser tedavisinde hem de bizim bariyatrik cerrahi yapan genel cerrahlarımız mide küçültücü ameliyatta bunun robotik cerrahinin avantajlarını görüyorlar.
Ameliyat Türkiye'de ilk kez gerçekleştirildi. Dünyada ise sadece altı kişiye yapıldı.
Türkiye'de ilk defa yapıldı, doğru. Hem kapalı yöntemle hem robotik yöntemle Türkiye'de ilk defa, bizim hastanemizde ilk defa, gene bizim bilgimize göre Türkiye'de ilk defa gerçekleştirildi. Ki gene yaptığımız literatür araştırmasında dünyada da sadece altı vaka olduğunu saptayabildik.
Operasyon yakında tıp literatürüne girecek. Hastanın durumu ise her geçen gün iyiye gidiyor. İki ayda yirmi beş kilo verdi, vermeye de devam edecek.